Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Polygon Arena isminde yepyeni bir F P S oyunu oynayacağız. Oyun C O D Mobile'in klonlanmış hali. Düşük poli dediğimiz sistemde geliştirilmiş ve umut vaat ediyor. Olabilir, güzel olabilir. Gelin dikkat çekici özelliklerinden başlayalım. Daha sonra iyi bir gameplay videosuna geçelim. Hemen ilk olarak ayarları göstermek istiyorum size. Gördüğünüz gibi Hyper grafik seviyesi poli oyunlarda ne kadar yüksek olabilirse zaten çok da önemli değil. Ama burada önemli olan nokta oyunun yüz yirmi F P S desteğinin olması. Ben Xiaomi Mi on T'den oynuyorum. yüz kırk dört hertz ekran yenileme hızı var ve yüz yirmi F P S destek mükemmel bir şey. Gerçekten mükemmel bir şey. Onun haricinde hepimizin bildiği klasik silahlar var dostlar. Mesela gördüğünüz gibi silahın tasarımını gösteriyor ve şu çok güzel olmuş. Şurada bakın, ufak minik bir pencereden silahın nasıl ateş ettiğini göstermesi gerçekten güzel. Ayrıca bu silahları özelleştirebiliyorsunuz dostlar. Tabii ki bu silahınızın daha güçlü olmasını ya da daha az sekmesini sağlayabilir. Birçok yerini özelleştirmeniz mümkün. Ve tabii ki skin falan da alabiliyorsunuz. Onun haricinde belli başlı özelliklere sahip kahramanlar var dostlar. Bu kahramanların yine şu minik video penceresinden özelliklerini inceleyebilirsiniz. Yine bu kahramanları da upgrade edebiliyorsunuz. Ve nadirlik seviyelerine göre ayrılmışlar farklı renklere. Bu mesela turuncu nadirlikte, Legendary nadirliğinde bir karaktermiş. Yine mini pencereden özelliğini görebiliyorsunuz. Koddan yeteneksel anlamda da birçok alıntı mevcut. Ayrıyetten bu tarz maskeler var dostlar. Bu maskeler oyunun en önemli kozmetik unsurları. Kafanızda çok tatlı duruyorlar. Şu an beta olarak yayınlandığı için oyun hani birçok şey gelişim aşamasında. Neyse hadi biz gelin maça geçelim. A K ile başlayacağım. Bu harita C O D Mobile'de var mı yok mu bilmiyorum ama ya C O D Mobile'de olmasa bile şeyde olabilir dostlar bu harita. Payday'de. Payday'deki banka haritasına çok fazla benziyor. Şu an e, birçok kişi bot olabilir dostlar. Ben dinamikleri gösteriyorum size. Hemen bir pompalıyı da göstereyim. Pompalı oynamasını daha çok seviyorum. Bak hop. Oyunda bu arada oto atış seçeneği de var. Tabii ki siz bunu manuel atışa da çevirebiliyorsunuz ayarlarda. Ve jiroskop yok. Yani çok da önemli değil. Yani jiroskop da olmayı versin abi. Hop pat. Şimdi bir de sniper göstereyim size. Neredesin sniper'la? Oo, çok güzeldi. Çok güzeldi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Gel buraya. Hop. Bot vuruyorum ama gerçek oyuncu vurmuş kadar heyecanlanıyorum baba. Şimdi şey yapalım, tabancayla göstereyim. Tabanca garip bir şekilde tek atıyor abi. Yani anlamadım, headshot mı atıyorum her vuruşu? Gördünüz mü? Nasıl tek atıyor ha? Çok iyi. Sopayla da birilerini öldürebiliriz. Şunu mesela hop kafasına ataraktan tek yapıyoruz.
Airstrike online.
Şu şekilde bakın, bu karakterin bir yeteneği, onların olduğu yere roket atıyorum ama tabii kapalı ortamda olduğumuz için hiçbir boka yaramıyor.
No scope, no scope. Atamadım. Bir tane no scope. Neyse biz pompalıyla devam abi. Ve son vuruşumuzda da victory aldık. Oyunun oyuncu sayısı az olduğu için bol bol botla karşılaşmanız çok normal dostlar. Bakın adamlar zaten buraya yazmışlar. Polygon Arena beta abi. Henüz beta sürecinde. Lig sistemini göstereyim hemen size. Alışık olduğunuz gibi hani bu tarz lig sistemi artık günümüzde birçok online mobil oyunda var zaten. Bu oyunda da aynı. Siz puan kazandıkça dostlar size eşyalar veriyor, sandıklar veriyor. Bu sandıklardan neler çıkıyor? Silahlarınızı, zırhlarınızı, karakterlerinizi yükseltmek için malzemeler çıkartıyorsunuz agalar. Bakalım bir tane daha sandık açıyorum. Çok güzel. Sniper'ımı yükseltebiliyorum. Store kısmında da bu tarz bedava sandıkları bol bol veriyor size. Siz de bu sayede silahlarınızı yükseltebiliyorsunuz. Ee, çok fazla oyuncusu olursa bu silah yükseltme sisteminin e, çok da pay to win bir tarafı yok dostlar. Hani sizin ayarınıza göre rakiplerle sizi eşleştirebildiği sürece problem yok ama silahı yüksek birisiyle sizi eşleştirdiği zaman problem. Bir de şöyle bir durum var. Demin maçta gördüğünüz yani ortalama her silahın hasar aynı, yani pompalı tek atıyor. Hani onu ne kadar geliştirirsen geliştir. Ne olacak yani? Değişen bir şey çok da olacağını düşünmüyorum. Şimdi karakteri değiştirelim bakalım. Bu karakter de yere bir tane bomba koyuyor ve o bombadan gaz falan çıkıyormuş. Başka bir harita gelirse onu göstermiş olurum. İlginizi çekerse diye paylaşmak istedim. Belki bu tarz gameplay videolarını izlemeyi seviyorsunuzdur. Lütfen seviyorsanız da beğenerek bunu göstermeyi unutmayın. Ve hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Heh, işte mesela bu harita dostlar C O D Mobile'in aynısı. C O D Mobile'in aynısı yani. C O D Mobile'de bu harita var diye hatırlıyorum. Bir yanlış mı hatırlıyorum? Bir dakika. Bu o harita mıydı? Bir kontrol edeceğim hemen. Bak bomba çekiyor bir de hemen. Yok bu o harita değil dostlar. Var da olabilir ya. Tam uzun süredir C O D Mobile'de oynayamıyorum. O yüzden iddialaşamayacağım. C O D Mobile'e çok benzeyen haritalar var dostlar oyunda. Rastgele attığı için özel olarak girip gösteremiyorum size. Birazcık da sniper'cılık oynayalım. Hop gel buraya bakalım. Maskeyle takmışsın ama bizim maskemiz yok. Oğlum gerçek oyuncular gelse aslında var ya gerçekten güzel oyun olur. Yani hızlı dönecek bir oyuna benziyor ve zevkli bir oyun. Oynanışını baya beğendim. Heh, şimdi bak geldi yeteneğimiz. Bu yeteneğimizi şuraya bıraktım mı ben? Attım bak şimdi. Oraya basarsa eğer birisi gaz çıkacak ondan. Gel bas lan ona. Oğlum gelsenize. Şuna basın şuna. Hop bastı. Gördüğünüz gibi zehirli bir gaz çıktı ve herkesi öldürdü. Lan nasıl botsunuz siz abi? Öldüm lan. Botlar beni öldüremez diye düşündüm ama. Aa bu şey değil mi lan? Eski Amerika Başkanı Trump. Trump'ın kafasını yapmışlar. <laughs> Şu özgürlüğe bayılıyorum ya. Keşke bizde de bazı şeyler bu kadar ciddiye alınmasa.
Lap lap lap. Maç bitiyor abi. Son kill'i yapmaya çalışacağım. Onu da yine pompalıyla yapayım. Ya da tabancayla dur. Vur kafasına. Yine son kill'i aldım abi. Yine son kill'i aldım. Nice. Her zamanki gibi M V P'yiz. Acaba gerçek oyuncular bir gün denk gelecek mi? Acaba gerçek oyuncular bir gün denk gelecek mi? Yani şu an için gerçekten oyunun oynayan sayısı çok az olduğu için. iki yüz elli tane elmasım olsa elmas fiyatlarına bakalım. Elmas fiyatları iyi gibi duruyor. yedi bine mesela mistik sandık açabiliyormuşuz. Mistik sandık yedi bin tane satın alabilmemiz için ooo. Yani bir beş yüz altmış dokuz lira verip altı yüz altmış beşlik alacağız. Bir de onu tamamlamak için elli altılık alacağız. Yanlışlıkla satın alıyordum. <laughs> Rare'den almak istiyorum abi. Belki güzel bir şey çıkar. Öylesine. Smoke çıktı. Karakter geliştirme çıktı. Kötü oldu. Karakterimi hemen upgrade edeyim. Bir daha upgrade edeyim. Bir daha upgrade edeyim. Lan. Kaç kere upgrade ettim ha. Oo, güzel bir sandık verdi. Bot çıktı lan sandıktan. Aa, bir tane daha açabiliyorum sandık. Hadi. Oha. Uzi çıktı. Kask çıktı. Neyse kaskı takalım abi. Yeni botumuzu da takalım. Bunlar bize ekstra sağlık ve zırh veriyorlar. Şimdi yeni silahımızı görmek için tekrardan oyuna girelim. Yani bu kadar uzatmayı düşünmüyordum videoyu ama yeni silah çıkınca yapacak bir şey yok. Hadi bakalım şu silahların gücünü görelim abi. Oo, güzel. Bayağı sağlam hasarı var ama millet nerede ya? Bir de bunlarla çok hızlı koşuyoruz. Tamam, ikinci kill ama millet yok abi ortalıkta. Harita mı çok büyük? Ve hiçbir kasma donma yok ya. Yüksek F P S oynadığımı çok hissediyorum ve ekran kaydı alıyorum ekstradan. Siz düşünün bir de. Oğlum niye ölmüyor lan bu? Bu gerçek oyuncu olabilir ha gençler. Bilginiz olsun. Yani hem canımı çok aldı hem de hemen ölmedi. Mermi bitti. Tabancaya geçtik abi. Canım çok az. Oo, tabancayla da çok iyiyim. Neyse biz pompalıya dönelim. Gel buraya. Orada birini gördüm. Çıkma oğlum yukarıya, geliyorum. Oğlum bir saattir adamı kovalıyorum, yakalayamadım. Oha. Gençler bu gerçek oyuncu. Bu kesin gerçek oyuncu. Çünkü üzerine eşya falan giymiş ve hasar direkt almıyor. Oo, kile bak. Gel buraya gel. Gel, gel buraya. Helal. Kükrüyor bir de öldükten sonra. O Trump'ın kostümünden istiyorum ben de ya. Maskesinden istiyorum. Sevdim ama bu silah. Bir kill daha. Bir kill daha. Bir kill daha. Nice. Hemen tabancaya geç.
Abi tabancayı da çok iyi kullanıyorum ha. Bak şöyle yaptığınız zaman aynı C S G O'da falan olduğu gibi silahlarınıza da bakabiliyorsunuz. Hepsinin ayrı bir bakış şekli. <laughs> Ohoho, konuşurken rastgele kill aldım. Sopaya nasıl bakıyor bir dakika bakayım. Sopaya da. Gel buraya. Oo! Son kill'i sopayla aldım. Mükemmeldi. Lan botları da vursak çok az gerçek oyuncu vardı. Bir tane gerçek oyuncu vardı ama yüksek ihtimal. Neyse son bir sandığımızı da açalım dostlar. Şu birkaç tane sandık geldi. Onları da açalım, videoyu kapatalım. Belki güzel bir şey çıkartırız. Siz de görmüş olursunuz. İlk şunu açmakla başlayalım bakalım. Ne verdi? Fıs. En azından zırhımızı geliştirebiliyoruz. Sen ne verdin baba? Quicksilver'ı geliştirebiliyoruz. Başka da bir şey var mı? Yok. Bu videoda bu kadarlık dostlar. Videoyu en sevdiğiniz arkadaşınıza göndermeyi unutmayın ve görüşlerinizi yorumlara yazın. Ayrıca beğenip abone olup bildirimleri açtığınız için şimdiden çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın.